Merhaba arkadaşlar. Atlas Köyümün meyve bahçesinden, sebze bahçesinden meyve bahçesine geçtik. Şimdi de meyve bahçemindeki meyve bölümlerinden size kızılcık ağacını gösteriyorum. Bakar mısınız ne güzel açmaya hazırlanıyor. Ama kar geliyor, üşüyecek, hiç haberi yok. Allah'ım şu güzelliğe bak. Sarı sarı. Karşıda size göstereceğim. Şöyle yavaş yavaş bir kameramı kaldırayım. Sarı sarı ağaçların üzerinde göreceksiniz. Bakın şurada çok kızıl, kızıl ağaç, kızıl, kızılcık ağaçlarımız var. Sarı sarı açmaya başlamışlar. Tam net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu şekilde yakın plan olduğu için biraz sıkıntı olabilir. Rüzgar sesini de alabiliyor musunuz? Şöyle çekim yapayım. Yöne göre değişebiliyor görüntü. Şöyle şu yokuştan yukarı çok güzel kızılcıklar oluyor burada ama tabii biz bu sene yakalayamadık. Şöyle karşıda kızılcık ağaçları sarı sarı açmışlar. Umarım üşümezler. Şöyle İnşallah benim ağaçlarım, meyve ağaçlarıma belli bordo bulamacı falan şeyler atıldı ama eşim onlarla ilgileniyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ama üşümez inşallah. Tomurcukları hemen hazır üzerinde duruyor. Yalnız biraz sıkıntılı bir süreç olabilir. Umarım kardan sonra çok sert bir soğuk olmaz. Soğuk olursa gerçekten üşürler. İnşallah üşümezler. Şöyle. Ne güzel Allah'ım, ne güzel şeyler. Her canlı, doğada her şey canlı. Her canlının da kendine ait bir hayatı var ve mevsimi, zamanı var. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şöyle doğadaki huzur, rüzgarın sesi. Şöyle. Şunlar bizim meyve ağaçlarımız burada. Ceviz, badem, bir sürü ağaç var. Şöyle çekeyim size. Doğanın ta karşıda Uludağ bembeyaz. Şimdi burada kamerada ne kadar net görünüyor bilemiyorum ama şöyle bir yaklaştırayım size. Uludağ'ın arka tarafları burası. Bu şekilde çok güzel. Kuş sesleri, doğanın sesi, huzurun sesi. Şehir ortamında yaşadığımız için sürekli huzuru arıyoruz. Sevgiler arkadaşlar. Ağaçlar çiçek açmaya başlayınca size tekrar çekim yapacağım. Atlas Köy'ün ormanlarından, dağlarından, ovalarından sevgiler. Şöyle şu güzelliğe bakar mısınız? Şubat ayının ikinci haftasındayız. Sevgiler.